Merhaba arkadaşlar, ben Sudenaz Korkut. Bugün size teog tavsiyeleri vereceğim. Çünkü ben de 8. sınıf öğrencisiyim ve 1. TEOG'a girdim ve bunları yaşadım. Bu stres altına girdim ve hala stres altındayım. Ama size şu tavsiyem var. Stres altına girmeyin ilk önce. Çok salmayın ama çok da bırakmayın yani. Ders çalışın. Öncelikle güzel bir ders çizelgeniz olsun. Haftalık veya aylık olabilir mesela. Denemeler alın. O denemelerin bir de denemeleri çözüp arkadaşlar şey yapabilirsiniz. Öğretmenlerinize sormanız gerekiyor yanlış olanları. Çünkü düzeltmezseniz o yanlışlar hiç doğru olarak gelmeyecektir arkadaşlar. Stres yapmayın gerçekten, bu çok önemli bir şey yani gerçekten. Stres altına girdiğinizde o gün sınavda bir sürü, en az 1-2 soru kaybettirir yani sınavda size. O yüzden bir de sınavdayken mesela kopya çekecekseniz bile ayarlı çekin. Çünkü genelde sorularda 4 4 4 diye mesela hepsini A yapın. En azından 20-25 alırsınız. A ya da B ya da C falan. İşte bir de ayarlı şey yapın. Atın atacaksanız da yani. Öncelikle eğer soruları yapamadınız, son bir dakikanın içine girdiğinizde cevaplamaları, işaretlemelere bakın. Hangisi en az işaretlenmişse onu işaretleyin. En azından bir soru size kazandırabilir. Evet, bugünlük bu kadardı arkadaşlar. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Eğer videoyu beğendiyseniz like atmayı, beğenmediyseniz dislike atmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Bay bay.